Merhaba güzel insanlar. Bugün neredeyiz? Bugün Üniversite Caddesi'nde Karacahalı'nın tam doğu tarafında 1+1 olan bir eşyalı dairemizin tanıtımındayız. Dairemiz demin de bahsetmiş olduğum gibi şu sokağın hemen sonunda görmüş olduğunuz gibi bakın Karacahalı ve Karacahalı'dan doğuya doğru geldiğiniz zaman hemen istikametimiz bu şekilde. Bakın 34. Caddeye giden yol istikametinde 1+1 olan bir eşyalı dairemiz. Dairemizin içinde bütün eşyalarımız mevcuttur. Doğalgazımız yok. Onun haricinde bir eksiğimiz yok. Eğer sizin de bir 1+1 ihtiyacınız varsa sizin için 1+1 eşyalı olan dairelerimizden birisi burası. Diğerleri onun için aramanız gerekiyor. Aramanız gereken kişi de SELÇUK CANCAN Ace Winner. Numarayı biliyorsunuz. 532 649 28 35. Bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.